Kırmızı gördü herhalde o zaman. Kırmızı mı gördü o?
Evet, Bozok Yayla Kupası'nın ikinci haftasında Gençkazankaya Kadıgüllü maçının ikinci yarısı oynanıyor.
Kırmızı mı gördü lan? Kırmızılar yani.
Gençkazankaya üç iki önde.
Kaleye vur ya, kaleye ya.
Karşılaşmaların son dakikaları oynanıyor.
Oyundan çıkarmış çıkmam, çıkmam diye mi şey?
Beyaz formayla Kadıgüllü, kırmızı beyaz formayla Genç Kazankaya'yı izliyoruz. Evet. Kazankaya out atışını kullandı. Şu anda ceza sahası içerisine doğru bir top. Evet, şu anda on numaralı Kazankayalı futbolcu Çalal kaptı şimdi topu. Çalal ata ileriye doğru. Kale Kadıgüllü. Evet. Kadıgüllü kalecisi topu gönderdi. Kaleciye geri pas oldu. Bir anlamda.
Taş adı onlar iyi. Değil mi? Topu bırak taşa değil mi?
Burak adamın yanına geçsene.